Herkese selam, Serdar Başkan ben. Bu videoda bir tür kumlama makinesi yapacağım. Şuradaki basit aletlerle.
Çocuk sanki buradan yapınca oluyor diyor. Tamam, bir şey olmuyor.
Evet, düzeneyi hazırladım. Bunun içindeki şekere benziyor ama şeker değil. Bu cam kırıklarından oluşan bir tür kumlama kumu. Bunu özel olarak başka bir iş için almıştım. Burada da ofisteki çeşitli antikalardan çıkardığım, restore edilmeyi bekleyen çeşitli antikalardan çıkardığım bir takım paslı kirli parçalar var. Şimdi bunu bunun içine koyacağım ve buraya mengeneyi sabitleyeceğim. 1 saat 2 saat çalıştıracağım. Bakalım ne kadar temizlenecek.
Yaklaşık 45 dakika çalıştırdım bunu. Bu artık ev yapımı kumlama tamburu diyebilirim buna ya da taşlama tamburu. İçindeki kumu görüyorsunuz. Bu bembeyazdı. Şeker gibiydi, kar gibiydi. Böyle gri kahverengi bir hale geldi. Çünkü içinde döndükçe parçalar, kum ve parçalar birbirleriyle sürtündükçe dışındaki o pislikler ve paslar aşındı ve kuma karıştı. Şimdi bir bakalım nasıl görünüyor. Evet, şu eski pürmüzün paslanmış parçası, bezle de sileyim. Biraz da toz olmuş tabii ki. Kumlama kuzunun tozu. Ebonite pek iyi gelmemiş. Ebonit parçayı çıkarmak gerekiyormuş. Ama onun dışında şöyle göstereyim. Şuraya koyayım bunu. Şu parçayı özellikle göstermek istiyorum. Bu inanılmaz paslıydı. Gerçekten kirpas içindeydi ve metalin yer yer yüzeye çıktığını görebiliyoruz. 45 dakika bu tambur için çok az bir süre. Hani kimse 45 dakika tamburla kumlama yapmaz. Bunu bir gece bırakırlar. En azından 3-4 saat sürer bu işlem. Şöyle göstereyim. Bu da gerçekten temizlenmiş görünüyor. Şöyle bir yağdanlık kapağı vardı. Bunu da göstermek istiyorum. Yer yer boyaları duruyor ama içinden bütün o gri alüminyum şey çıkmış. Alüminyum metal çıkmış. Bakalım. Şurada sanırım bu bakır ya da pirinç bir parça. Bunu göstermek istiyorum. Önce bir sileceğim. Evet, üzerindeki seri numarası varmış mesela üzerinde. 14 29 50 yazıyor. Şöyle göstereyim bunu da. Gerçekten beni çok şaşırttı ki bu hassas bir kum aslında. Hassas kumlama işlemleri için kullanılan bir kum. Yumuşak sayılır, yumuşak bir malzeme sayılır. Daha sert kumlarla, ne bileyim sahilden inşaat kumlarına eleyerek elde ettiğiniz kumlarla çok daha inanılmaz sonuçlar ortaya çıkabilir. Şunu da koyacağım. Başka ne vardı bunun içinde? Ah, döktüm. Şöyle başka bir kapak vardı. Evet, burada bir pul var. Neyin pulu tam olarak bilmiyorum. Bu da gayet güzel temizlenmiş. Şu kapağı göstermek istiyorum. Bu kapağın dışı bayağı paslıydı. Bayağı da kötü durumdaydı. Yumuşak ve temiz bir hale gelmiş yüzey. Bakalım başka bir şey var mı? Ha, bir küçük vida vardı. Bakalım onu bulabilecek miyiz? Evet. Vida burada. <laughs> Bu da inanılmaz paslıydı ve kötü durumdaydı. Bu da son derece temiz olmuş.
Evet arkadaşlar, sırada bu tür işlere aşina olanların internette mutlaka gördüğü bir alet var. Bu alet zincirli anahtar arkadaşlar. Şekilsiz şeyleri kavramak için böyle büyük vidaları, açılmayan vidaları ya da çok kuvvet isteyen büyük şeyleri döndürmek, kavramak için kullanabileceğiniz harika bir alet. Bir metal boru ve bir bisiklet zincirinden yapılıyor. Farklı bir zincir de olabilir elbette ama bende bisiklet zinciri vardı. Ben bisiklet zincirinden yapacağım. Bisiklet zincirini buraya kaynaklıyorsunuz. Daha sonra bunu da buradan içeri geçiriyorsunuz ve sıkacağınız şeyi bu zincirle kavradığınızda gerçekten zincirin köşeli yapısı o şeyi inanılmaz derecede kavruyor ve istediğiniz gibi kuvvet uygulayıp açabiliyorsunuz. Şimdi hemen yapacağım ve birkaç uygulama göstereceğim. Evet, ev yapımı zincir anahtarım hazır. Şimdi böyle büyükçe bir cıvata aldım. Bunun üzerinde test edeceğim. Bakalım sökmekte ve sıkmakta ne kadar başarılı olacak. Hadi bakalım. Şöyle yapalım. Şöyle cıvatamı bir göstereyim size. Bakın gayet büyük. Şimdi bunu buraya yerleştirelim. Biraz da sıkalım şimdi. Evet, buraya kadar elle sıktık. Şimdi kalanını ve bununla sıkmayı deneyelim. Şu taraftan yaparsam daha güzel olacak. Çünkü sıkarken yönünü iyi ayarlamanız gerekiyor. Evet, sıkma konusunda gayet başarılı görünüyor. Şimdi bir de sökme kısmını deneyelim bakalım. Evet, sökme kısmında da gayet başarılı. Evet, bir de şu şekilde sıkma ve açmayı tekrar göstermek istiyorum.
Evet, sıkma konusunda gayet başarılı. Bir de şimdi tekrar sökme kısmını bir göstereyim. Biraz daha küçük bir boru kullanabilirmişim bu arada. Sıkarken yönünü değiştirmek gerekiyor tabii ki. Sürekli aynı yönde olmuyor. Sıkma ve açma sırasında zincirin yönünü ayarlamanız gerekiyor. Bu iyiymiş ya, ben kullanırım bunu. Evet, burayı manivela gibi bastırmanız gerekiyor ki kolayca sıkıp takabilin. Zincir anahtarı ben çok beğendim. Burada tadilat, tamirat, restorasyon işlerinde kolaylıkla kullanabilirim. Tabi biraz modifiye edilmesi, geliştirilmesi gerekiyor. Belki şuraya bir top takabilirim. Zincir sürekli oradan düşmesin diye, boruya takılsın ve içeri düşmesin diye, dışarı çıkmasın diye daha ince bir boru yapabilirim. Çünkü boru biraz kalın, daha küçük cıvatalarda işe yaramayabilir. Siz de yapmak isterseniz biraz daha küçük çaplı bir boru kullanabilirsiniz. Evet, bu videoda iki süper ev yapımı alet, makine yapmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanala abone olmayı lütfen ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.